İnnehu ala rac'ihi lekadir. Muhakkak ki, muhakkak ki biz onu öldükten sonra tekrar diriltmeye kadiriz. O Allah o kulu öldükten sonra tekrar diriltmeye kadirdir diyor Allahü Teala Hazretleri. Nasıl kadir? Şimdi bugün ölümden sonra dirilişi, parçalanmış kemikleri, parçalanmış tenlerin tekrar birleşmesini inkar eden İslam düşmanları, İslam münkirleri ne diyorlar? Mümkün değil böyle bir şey diyorlar. Şimdi Allahü Teala Hazretleri de diyor ki sen bir hiç iken babanın sülbünden, babanın bel kemiğinden testisler nerede oluştu? Şimdi spermin oluşma yerini testis. Peki testisler nasıl oluştu? Bel kemiğinden, omurgadan, omurgadan gelen bir kuvvetle oluştu. Sen bir parçan babandayken, bir parçan annendeyken ben bu iki parçayı birleştirdim. Sen hiçbir şeyken seni iki parçayı birleştirerek yarattım ve yokken seni var ettim. Nasıl annenden ve babandan aldığım parçalarla seni var ettiysem, kabre girdikten ve un ufak olduktan sonra, toprak olduktan sonra, sen toprağa döndükten sonra da mahşer günü, haşır ve neşir gününde seni aynı babanın ve annenin sülbündeyken birleştirdiğim gibi, yaptığım gibi mahşer gününde seni aynı şekilde yapacağım. Haşır günü, neşir günü. Biliyorsunuz insanlar birbirine nasıl hitabette bulunurlar? Ya bir haşır neşir olalım ya. Bir görüşelim, haşır neşir olalım. Haşır ne demek? Toplanma. Neşir, dağıtılma. Haşır günü bizim öldükten sonra diriltileceğimiz, toplanacağımız, Arasat Meydanı'nda toplanacağımız gün. Neşir, Allahü Teala'nın iki gruba ayırdığı ve dağıttığı gün. O gün Allahü Teala 50 bin yıllık uzun bir günde hepimizi seri bir şekilde hesaba çekecek. Ve cennete gidecekleri sağ tarafa alacak. Onlar sağcılardır. Neşredecek, dağıtacak. Cehenneme gidecekleri sol tarafa alacak, neşredecek, dağıtacak. İşte İmam Razi Hazretleri diyor ki, nasıl Allah seni annenin babanın sülbündeyken yoktan birleştirdiyse, iki parçayı birleştirip seni var ettiyse, mahşer gününde senin parçalarını birleştirecek, seni tekrardan var edecek. Çocuğun benzeyişi nasıl oluyor? Muhammed Aleyhisselam'ın sözü şöyle. Cima esnasında erkeğin suyu kadının suyuna galip gelirse çocuk erkek tarafına benzer. Kadının suyu erkeğin suyuna galip gelirse çocuk kadın tarafına benzer. Aa, kadın sülalesine benzedi, dayısına benzedi falan der ya. Kadının suyu cima esnasında erkeğe galip gelmiş, daha fazla gelmiş demektir. Erkeğin suyu fazla gelirse erkek tarafına benzedi derler.
Olay budur. Bu bilgileri sana İslam veriyor. Bundan 14 asır önce söylenmiş olan bilgilerdir. Bu bilgileri sana veren, sana getiren Muhammed Aleyhisselam'ı dinlemeyeceksin de. En salihleri, en sadıkları, sahabe hocalarımızı dinlemeyeceksin de. Hayatı pislik içerisinde geçen, içkisi, kumarı, zinası, faizi, gırla giden ateistleri, deistleri, dinsizleri mi dinleyeceksin? Mealcileri mi dinleyeceksin? Reformistleri mi dinleyeceksin? Ilımlı İslamcıları, dilimli İslamcıları mı dinleyeceksin? Kimi dinleyeceksin? Sen salihlerle beraber olacaksın, sadıklarla beraber olacaksın. Sen onlara benzemeye çalışacaksın. Muhammed Aleyhisselam.